Takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Efendim Erfelek'te güzel bir hava var. Bulutlu olmasına rağmen sıcak yine güzel gidiyor inşallah. 1-2 ayda bu sıcaklar böyle gitsin. Odundan kömürden de tasarruf yapalım Nihattin abi. Burada Muzaffer Elik abimizin babası şu an yanımızda. Buradan Muzaffer Elik'e sevgilerimizi gönderiyoruz Yücel Köfte'ye. Yine Almanya'da Erfelek Güncel Haber sayfamı yakından takip eden, hani okuyorum ya isimlerde hep Nihattin Özcan'a selamlar diye. Bugün Nihattin abi de bizimle birlikte Almanya'dan geldi buraya memleketine. Benim de kendisi akrabam olur zaten. Bugün buradan yayına başlattık. Kendisiyle de kısa bir söyleşi yapacağız. Ben kameramı hemen şöyle bir ön tarafa alayım. Nihattin abi hoş geldin.
Hoş bulduk Erkan'ım. Hayırlı cumalar.
Sağ ol.
Herkesin cuması mübarek olsun.
Almanya'da neredesin Nihattin abi?
Stuttgart'ta.
Stuttgart'tasın.
Evet.
Var mı Sinoplu Erfelekli orada?
Çok.
Şu an izliyorlar bizleri.
Seni izliyorlar şu an. Herkesin selamı var.
Sen izliyor musun abi bizi?
Her hafta.
Nasıl program?
Çok güzel Erkan. Allah yolunu açık etsin.
İnşallah televizyon programımız yakın bir zamanda başlayacak. Çok değerli ana sponsorum Hüseyin Çakırbaş'ın katkılarıyla yine devam edecek.
Selam, selam söylüyorum.
Evet.
Sağ olsun.
Nihattin abi biz işte böyle her hafta yayın yapıyoruz. İzliyorsun, görüyorsun. Amacımız memleketi tanıtmak. Yurt dışında sizler bunun değerini, kıymetini daha iyi anlıyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Erkan çok güzel yayın yapıyorsun. Ellerine koluna sağlık. Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim.
Sen bu işin uzmanısın.
Allah
Almanya'da eş dosta herkese selam olsun.
bizden de selam olsun herkese. Sen şimdi Davutçu köyüne gireceksin.
Evet.
Benim köyüme gireceksin.
Evet.
Abi sen köye git gel. Geldikten sonra yine beraberiz burada.
Tamam kardeşim.
Tamam Nihattin abim.
Tamam. Görüşürüz.
Saygılar.
Herkese selam.
Aleykümselam. Yine burada çok değerli büyüklerimiz var. Oturuyorlar. Nihattin abi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Allah'a emanet ol. Muzaffer İlik abimizin babası burada. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı cumalar efendim.
Sağ olun, size de hayırlı işler yani.
Tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
Evet, Musa Can Meydanı'ndan başlattık biz bugün yayınımızı değerli izleyiciler. Muhittin Çarıkçı abim de bizleri izliyor Avusturya'dan. Muhittin Çarıkçı abime de çok teşekkür ediyorum desteğinden, katkılarından dolayı. Sağ olsun her zaman yanımızda Muhittin Çarıkçı. Ona da buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Önder Özcan izliyor bizleri. Hayırlı cumalar efendim. Şimdi şöyle biraz ileri gidelim, oradan çarşıya geçeceğiz. Sevim Koca Kahraman, Niyazi Topçuoğlu, Alper, Hasan Demir. Hayırlı günler efendim, hayırlı cumalar. Alper Soydan, Mehmet Çakıroğlu, Asiye Çalışkan. Selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı cumalar. Zeynep Yaşar Akçay.
Emre Altuner, Ayhan Vural, İstanbul'a selamlar. Fatma Çarıkçı, Selçuk Özkalaycı izliyor bizleri. Selamlar, sevgiler. Videoyu da paylaşın arkadaşlar. YouTube kanalı açtım ben kendime. Erkan Aksu adı altında. YouTube kanalıma girerek abone olursanız çok sevinirim. Kadir Kayıkçı, Muammer Yıldız, Ezgi Ümit Güler, Emir Ahmet Gezen, İbrahim Aşçı izliyor, Mustafa Keskin izliyor bizleri. Selam olsun herkese. Sağ ol Galip abi. Sağ olun. Nihat Canzurna, Emriye Altıner, Semiye Tekneci, Emine Gül. Bir takipçimiz şu an durdu yanımızda. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nereden izliyorsun bizi abi?
Abi
Aksu.
Erkan'ı görmeyen, Aksu'yu görmeyen pişman olma, hata yapar.
Hata yapar. Hata yapar. Erkan Aksu her yerde.
Hata yapar, hata yapar. Her yerde Erkan Aksu.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler abim.
Sağ olun, sağ olun. Herkese hayırlı cumalar.
Sağ olun efendim.
Almanya'ya, gurbete selam olsun.
Selam olsun.
Cümleden hayırlı cumalar diliyorum.
Bizden ayrılmayın.
Saygılar. Kolay gelsin.
Allah'a emanet ol abim.
Sağ olun.
Evet, Müzeyyen Yeşil. Boncuk amca hayırlı işler. Hayırlı cumalar Boncuk amca, ne yapıyorsun, iyisin? Boncuk kasaptayız. Boncuk kasabı da çekmeden olmaz. Bakalım mı tezgahta ne var? Selamünaleyküm. İyiyim. Tezgahlar yine doldurmuşsun Sedat abi. Vallahi mis gibi görünüyor yine tezgahımız. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Erkan'cığım hayırlı cumalar.
Ne haber Sedat abi, iyisin?
Şükür Allah'a uğraşıyoruz.
Abi kuzu pirzola güzel görünüyor.
Hepsi var vallahi.
Şöyle dur, şuraya geçelim de bir bakalım.
Bu tarafta kuzu yap.
Oo kardeşim, dövüyorsun bonfileleri. Taze taze. Çok canım çekti. Yayından sonra geliyorum kardeşim. Kolay gelsin. Boncuk amca görüşürüz, ben gidiyorum.
Teşekkür ederim Erkan'cığım. Allah razı olsun.
Sağ ol baba. Bilal Öztürk. Alaaddin Özcan. Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun Bilal Öztürk. İbrahim Özdağ.
Çektim sizi. Oo ne güzel. Açık şuradan. <laughs> Bak ne güzel.
Hadi biz de diyelim. Herkese selamlar olsun.
Selamlar ablam.
Hayırlı cumalar abi.
Sağ olun, İbrahim Özdağ izliyor. Selam olsun herkese. Bay bay. Evet, Cengiz Baş, Yaşar Özmen. Erkan Aksu, Erfelek Güncel Haber Facebook'a geleceksiniz. Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Güncel Haber'i takip ediyor musunuz? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam. Sen Dursun Atalay izliyor bizleri. Herkese selamlar. Ormantepe Köyü'ne selamlar. Hayırlı cumalar.
Merhaba, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar efendim hepinize. Nasılsınız?
İyiyiz de Allah'a çok şükür.
Sağ olun. Allah iyilik versin. Yayındayız yine.
Geziyoruz şöyle.
Gezelim evet memleketi. Mavi Karadeniz.
Mavi Karadeniz'e çıkacağız.
Evet.
Geçen hafta şey yaptım da çıkmadı, görmedim kendimi.
Evet, programlarımız başlıyor. Çekimlerimiz bu hafta.
Aynen aynen, hayırlısıyla inşallah.
Görüşmek üzere.
İstanbul'daki selam ediyorum.
Sağ olun efendim. Murat Emeksiz. Hayırlı günler. Yok. Mehmet abi görüşürüz. Kendine iyi bak. Hep buradan gidiyorduk. Şöyle bir değişiklik yapalım. Bir de böyle gidelim. Hı. Canlı yayındayım Satı dayı. Recep Yıldız. Suat Emeksiz. Ebru Hanım, bana da kara lastik alır mısınız bir çift?
Ay Erkan Beyler nasılsınız?
<laughs> Sağ olun efendim. Hayırlı günler.
Sağ olun, size de iyi günler.
Az mı giydik değil mi bunları? Az mı giydik?
Zamanında giydik ve hala giymeye devam ediyoruz.
Evet evet, köylerde güzel oluyor.
Yok yok, ben şey alacağım.
Çekiyorum efendim, yayındayız. Hayırlı cumalar.
Buradan İstanbul'a selamlar gönderiyorum.
Biz de gönderiyoruz herkese.
Bu arada herkese cuması mübarek olsun.
Amin. İyi günler. Meydan Taksi. Recep Yılmaz. Küçük Kuyudan selamlar demiş. Recep Yılmaz. Çanakkale'ye selamlar. Recep Sarıgül.
Hayırlı çekimler.
Sağ ol baba.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bak ne dedim, geleceğim dedim, geldim, gördün değil mi?
Evet, hoş geldin.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Katlama var mı efendim?
Tabii ki de efendim, hoş geldin.
Taze taze günlük değil mi?
Evet, yanı başımızda katlama var.
Ne yiyoruz bugün? Ne var burada? Çok güzel görünüyor.
Yanda da yeğenimin köfte arası ekmek satıyor. Yeğenim yeri de var.
Ona da bir merhaba diyelim o zaman.
Evet.
Görüşürüz. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Ama kapalı tezgah şu an. Ha, köfte burada mı? Batuhan kardeşime bir hayırlı işler diyelim ya. Batuhan'ı hiç çekmedik biz. Batuhan'cığım ne haber kardeşim? Ah yavrum, köfteye bak. Abi muhteşem koku, muhteşem görünüyor. Tertemiz, hijyenik. Vallahi billahi mis gibi tezgahım var. Bak az dur abi, kenara geç. Tezgah dedim böyle olacak abi, temiz. Görüyorsun değil mi? Mis gibi. Ne kadar yarım?
20 lira abi.
Kolay gelsin kardeşim.
Yarımdan büyük 25, bütün 30 TL.
Ama vallahi mis gibi kokuyor ya. Muhteşem görünüyor. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim ablam. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Oldu, hadi görüşürüz. Seni her hafta takipteyiz zaten.
Sağ olun. Sağ ol. Çok teşekkür, sağ olun. Yaşar Özmen, Necla Demircan Akbaş. Oo kardeşime bak be. Aslan aslan. Barış'ım iyi günler. Cemil Yıldız. Merhabalar efendim. Hayırlı günler. Nereye?
Erkan abi sana özel davetiye şey yaptık. Dur beni çekme şimdi.
Şu an yayındayım canım.
Üzerine de yazdım ama bulamadım seni abi.
Tamam. Tamam.
Vallahi.
Bakalım abi karpuzu hemen tadına.
Aynen. Al usta.
Aha düştü. Hamdi Tepe, Hasan Şentürk.
Bunları da çek ya. Taşköprü.
Geldi mi? Sezon açıldı değil mi Kastamonu Taşköy? Kolay gelsin, hayırlı işler. Hayırlı işler arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Bal çekiyoruz da bir bal vermiyorlar. Bir parmak insan bal verir.
Abi tamamen organik, tamamen yerli.
O kadar çekim yapıyoruz da hani derler ya, bal tutan parmağını yalarmış, biz onu da yapamıyoruz.
Hocam organik karakovan, fenli petek mum yok. Tamamen arının kendi yapması doğal.
Ne kadar kilosu? Kilosu ne kadar? Neyse duymadı. Bir daha sormayacağım. Hayırlı işler.
Kaç liraymış? Öğrenseydi.
Evet. İhsan Dikmen, Selamet Altın.
Anne oğul herhalde değil mi? Nasılsınız, iyi misiniz?
Benim hoca oğlum bu işte.
Kütahya'dan takip ediyoruz.
Kütahya'dan mı?
Evet, Kütahya'dan.
Benim hoca oğlum bu.
Hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk. Allah razı olsun Erkan'ım.
Sağ ol abim, hayırlı cumalar diliyorum.
Hayırlı cumalar, hayırlı günler.
Yayındayız. Yine her hafta olduğu gibi.
Tamam. Maşallah, maşallah.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Allah kolaylık versin.
Sağ ol abim benim.
Kütahya yolun düşerse gel.
Kütahya'ya bir zamanlar yolum düştüydü bundan 30 sene önce. Babam oradaydı. Evet. Abi görüşürüz. Evet, incirler çıkmış değerli izleyenler. Taze taze. Mis bunlar, mis. Abi ne haber? Kolay gelsin. Evet, 35 liradan satılıyor şu an incirin kilosu. Hayırlı cumalar hepinize, hayırlı günler. Kolay gelsin. Merhabalar abim. Cevdet Yeşil, sevgiler selamlar efendim.
Erkan Aksu çekiyor.
Erkan Aksu yayında. Sevgiler selamlar hepinize, hayırlı cumalar efendim.
Yayında. Fransa'dan selamlar.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar, yayını burada bitiriyorum. Bizleri izleyen tüm dostlarıma sevgiler selamlar. Allah'a emanet olun. En güzel günler sizlerin olsun.
Evet, Erkan Aksu kolay gelsin.
Dursun Atalay, hepinize sevgiler selamlar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.